Herkese selamlar. Lezzetli mi lezzetli kakaolu ıslak kurabiye tarifiyle sizlerleyim. Malzemelerimi hemen saymaya başlıyorum. Öncelikle şurada 250 gram oda sıcaklığında bekletilmiş margarin var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı un kullanacağım ama ben her zamanki gibi yine tam buğday unu da kullanacağım. O yüzden orada gördüğünüz iki farklı un. Biri tam buğday unu, diğeri de normal un. 2 adet yumurta, 3 çorba kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu var. Tabii ıslak kurabiye olduğu için 1 su bardağı su ve yarım su bardağından çok az fazla şeker kullanacağım. Bu arada 1 su bardağı su değil, 2 su bardağı, 1 su bardağı suyu da zaten tencereme almıştım. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Diğer suyu da içerisine döküyorum. Ve toz şekerimi ilave ediyorum. Şekerim eriyinceye kadar kaynatacağım ve daha sonra soğumaya bırakacağım. Şerbetimiz soğuk olmalı ki sıcak kurabiyelerimiz fırından çıktığı gibi soğuk şerbetle buluşturup bir kenara alabilelim. Şimdi hamurumun yapımına geçiyorum. Öncelikle 2 adet yumurtayı üzerine ilave ediyorum. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin. Öncelikle bunları bir güzel karıştıracağım. Daha sonra yavaş yavaş ununu ilave etmeye başlayacağım. Önce şerbetimi de göstereyim. Bakın kaynadı, şekerleri eridi. Çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Bir iki taşım kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Şimdi hamurumun yapımına geçiyorum. Sizler için eldiven taktım. Normalde hayatta evde iş yaparken eldiven takmam. Ama sizin için eldiven kullanıyorum. Öncelikle bu koyduğum malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum. Ve şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ilave edeceğim.
Evet, kızımdan yardım aldım çünkü çekim biraz zorlaştı. İyice böyle karıştırdım önce elimle. Şimdi ununu yavaş yavaş ilave ediyorum. Önce bir bardağını ilave ettim. İkinci bardağımı da ilave ediyorum. Bu tam buğday unu, renginden de anlayacağınız gibi. Ve son bir bardak daha ekleyeceğim. Üçüncü bardağımı da ekliyorum. Ve güzelce yoğuracağım. 3 su bardağı un eklememe rağmen hala çok yumuşak. Biliyorsunuz unların markasından ve çeşitlerinden böyle farklılık gösterebiliyor. Ben şimdi bir yavaş yavaş yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Bakalım bu sefer kıvamı tam olacak mı? Çok sert bir hamur yapmayın. Çok sert yaparsanız kurabiyeleriniz sert olabilir. Ne kadar yumuşak yaparsanız bu kadar daha lezzetli kurabiyeler elde edersiniz. Şimdi evet, bu un yeterli olacaktır. Toplamda 3,5 su bardağı un eklemiş olduk. Hamurumu güzelce yoğurdum ve temiz bir tabağa aldım. Çünkü elimde eldiven olduğu için kabın etrafındaki hamurları toplamakta zorlandım. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Yuvarlayıp tepsimize diziyoruz. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize hepsini bu şekilde yapıp diziyoruz. Tüm hamurumuz bitinceye kadar hepsini bu şekilde ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlayıp hafifçe bastırıp tepsimize diziyoruz. Bu işlemi hamurumuz bitinceye kadar devam ettiriyoruz. Bakın biraz birbirinden uzak koyuyorum ki kabardıkları zaman birbirlerine yapışmasınlar. Ve sonuncusunu da yaptım. Şimdi ilk tepsimi 180 derecede daha önceden ısıtılmış fırına vereceğim ve yaklaşık yarım saat pişirdikten sonra çıkaracağım. Hamuru görüyorsunuz. Bu kadar daha hamur kaldı. 2 tepsi kurabiye çıkacak. Şimdi fırına gitme zamanı.
Kurabiyeler muhteşem bir şekilde piştiler. Böyle üzerleri çatladığı zaman bilin ki pişmişler. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Şöyle siz de yakından bakın. Şimdi isterseniz böyle bir maşa yardımıyla tek tek alıp önce şerbetin içine batırıyoruz. Şöyle. Daha sonra isterseniz Hindistan cevizine, istiyorsanız da çocuklar için şöyle renkli şekerlere batırabilirsiniz. Ben önce şöyle bir tane Hindistan cevizli yapıp koyuyorum. Arkadaşlar ben elimle devam edeceğim. Çünkü zaten hep evde elimle yapıyorum. Daha kolay, daha pratik ve emin olun elimiz o kullandığımız eldivenlerden 10 kat daha temiz. Şu şekilde önce şerbetimize batırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizine bulayıp şöyle kenara alıyoruz. Evet, birazını Hindistan cevizli yaptım. Şimdi biraz da bakalım renkli şekerlere batıracağım çocuklar için. Nasıl olacak? Bunu ilk defa deneyeceğim. Normalde bunu çikolatalı sosa banıp daha sonra böyle yapıyordum ama böyle de güzel oluyormuş. Arkada yine <laughs> yaramaz çocukların sesi. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok artık. İdare edin. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı oldular. Hepsini bu şekilde yapıp yarım saat dinlendirdikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve beğeni yapıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Eğer tarifimi beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa yorum kısmından yazabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle.